Evet, bugün Yağız Can ve Asya ile üç tane oyuncak aldık. Onların açılışını yapacağız. Değil mi Yağız Can?
Hı hı.
Bize oyuncakları tanıtır mısın? O elindeki ne?
Bu Minecraft.
Minecraft. Evet, aç bakalım.
Enderman. Minecraft'ta Enderman.
Minecraft'ta Enderman.
Bakın.
Asya'ya anlat.
Uee.
Göster bakayım Enderman'e.
Merhaba.
Kameraya. Evet. Nasıl bir şey bu?
Bu Minecraft'ta gözüne bakınca seni kovalıyor. Bu oksijen. Enderman'lerin Enderman'ler bir blok çalıyor. Bu Ender gözü. Bu Ender gözü.
Hmm. Asya aynı zamanda da Asya'ya da anlatıyorsun değil mi?
Evet. Bu şuradaki de harita ama çıkmıyor.
Anladım. Şimdi sıradaki oyuncağımız ne?
Nasıl çıkarsana?
Bir bakalım o ne ki?
Sıradaki oyuncağımız.
Yağız bu kadar çıktı.
Evet. Sıradaki oyuncağımız ne Yağız Can?
Açayım şunu. Asya senle birlikte yapacağız, tamam mı?
Bu nasıl bir oyuncak?
Çünkü bu iki kişilik. Oh.
Çok da güçlüsün ha. Oradan mı çıktı?
Evet.
Oyuncağın adı ne? Oyuncağı tanıt bize.
Aa, nasıl yap? Nasıl açacağız?
Ön tarafını bir göster oyuncağın bize. Oyuncağın adı ne?
Oyuncağın adı
Yağız'a takılır.
Arkasını gösteriyorsun. Önünü bize göster. Kaldır. O ne ki oyuncağın adı?
Tamam.
Ha, bu çekip bırakıyorsun değil mi arkadan?
Evet.
Bunu nerede izlemiştin daha önce?
Yağız bence bu takılır burası.
Bunu
Nerede izlemiştin bunu daha önce?
Yağız ver açayım istersen.
bunu ben sese gel Çocuk'ta izlemiştim.
Evet.
Oo. Videoda böyle konuşulmaz, daha hızlı.
Evet. E, ne oluyor? Yağız Can öbür oy, şey motoru nereden çıktı? O da içinden mi? Bakayım. Evet. Şimdi nasıl bir sistem bize anlat. Biz tam bilmiyoruz.
Aa, adamlar yok. Adamları çıkmış adamlar. Adamları yok.
Adamları takalım. Ha, taktık.
Şu adam.
Orayı da taktık.
Bunu takamıyorum.
Takarız. Dur biraz daha uğraşınca, zorlayınca takabilirsin.
Asya ben şu be, şu olanı. Hadi kapatalım şunu. Şunu koy anne. Ya anne. Bu nasıl bir Enderman gözü?
Başlıyoruz. Evet.
Yağız bunu fırlatma.
Minecraft'ı geçtik. Sıradaki o. Nasıl bir sistem şimdi bize anlatmalısın Yağız Can.
Bak şunu kapatıyoruz.
Evet.
Asya sen de. Oh!
Kapatırsak fırlamaz ki. Fırlar mı?
Fırlar. Ben bilmiyorum.
Nuran teyze bak burası çıkıp bence fırlar.
Evet. Bir, iki, olmadı.
Evet. Çektin. Çek olmadı. Bir daha deneyeceğiz.
Kapıya şu
Bir daha deneyeceğiz. Yağız Can niye demin çekemedin?
kilit varmış.
Değil mi? Evet, tekrar takalım şimdi. Evet Yağız Can, demin yapamamıştık. Şimdi bir daha deniyoruz.
Kapıları aç.
Yine yapamadık.
Çünkü kapı.
Neden? Bence evet, kapılarını açmamız gerekiyormuş. Yani bu oyuncakta
Ama daha bu takılması lazım ya.
takarız onu tekrardan.
Ver ben takayım. Çek.
Hayır, durun bir saniye, motorları içine takmalıyız.
Evet. Ben bu benim motorum. Asya'nın da motoru var.
Bu da benim.
Evet. Aferin size. Motorları nereye takıyorsunuz? O ara boşluğu ama.
Hayır ya, şu kenara takacaksın. Yağız oraya değil.
Ya Asya oraya.
Hayır Yağız Can, kenarda deliği var herhalde.
Nasıl?
Evet Yağız Can, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Kapılar açık. Yine yapamadık ama bir motor çalışıyor, anlamadık.
Yağız bir çekilir misin?
Beceremedik biz bunu herhalde Yağız Can. Ha?
Ha, düz koymuyoruz.
O yüzden mi olmuyor?
Evet.
Dur Yağız bu, bu ikisi de
Düz mü koymamız gerekiyor?
Evet.
düz değil.
Tamam.
Dur hemen düzelteyim. Ay yamuk yamuk.
İkisi de düz değil Asya. Değil mi?
Ya şu bir düzelmiyor ki.
Evet, sonuç olarak bu böyle bir sistem. İki tane motor, arkadan delikleri var.
Ben ama matruşkayla oynayacağım.
Onu takıp eğer yapamıyorsa çocuğun normal motoru da sürebilir.
Asya. Asya. Sen niye, sana niye bunu verdim biliyor musun?
Burada da bir büyük motor var.
Niye?
Çünkü bunun, bak bunun mermileri var, bunun füzesi var.
Yağız Can, bana bakar mısın?
<laughs>
Evet, matruşkayla
Evet, sonuç olarak son olarak puzzle'ımızı açacaktık ama Asya ile Yağız ne yapıyorsunuz bakalım?
Tamam, şimdi geliyoruz.
Matruşkaya mı başladınız?
Asya matruşkayı düzenliyor, ben de motoru takmaya çalışıyorum.
Evet. Yağız Can, var mı arkadaşlarına söyleyeceğim bir şey? Sevdin mi yeni oyuncakları?
Yeni oyuncakları biz almıştık.
Evet, nasıl?
Ama dedem parayı vermişti. Para vermişti.
Evet. Dedeye de buradan teşekkür ediyoruz, değil mi?
Hı hı. Bakın son, hadi Asya gel. Son Lego kutumuzu açalım.
Evet, şimdi bunu açtık.
Yapamadan açalım ben çok severim.
Açamıyor ki.
Açarız açarız. Haydi bakalım.
Asya yardım et bize.
Aha, açtık.
Oo.
Evet, dökün bakalım.
Asya uzay seti bu.
Oo.
Aa!
Bir sürü parça çıktı.
Hadi gel yapalım.
Bence fiyatına göre gayet iyi.
Hadi gel yapalım.
Tost Shop'tan aldık B L X'in.
Yağız bak kafalar da var minik minik.
İndirim de vardı ve güzel bir parçalar var.
Bak böyle tişörtler kafalar var.
Hadi açıyorum.
Ama bakalım içinde nasıl yapacağınıza dair şey var mı?
Yıldız dur şuna bakalım.
Kitapçık var. Buna değil, içinde kitapçık var zaten. Kitapçığa bakacağız.
Yıldız. Yıldız bu ne be?
Bayağı parçalar çıktı.
Kulaklık bile var.
Evet.
<gasps>
İşte bu kitapçıktan bakıp bakıp yapacağız, tamam mı?
Bu adamı yapacağız.
Ben bu adamı yapacağım.
Bakalım neler varmış kitapçığa bir bakalım.
Bu adam...
Ön sayfası burası, evet.
Ben şu kafayı alacağım. Şu kafa benzer.
Bak, bütün parçalar burada gösteriliyor.
Ben bunu.
Ya Asya o kafa senin değil.
Neler yapabileceğiniz burada yazıyor, tamam mı?
Oo, o kafa senin evet.
Bak bu parçalardan bir, dokuz, on sekiz hepsini ilerleyerek zam-, e,
Yasya bir tane daha kafa var. O kafayı bana ver.
Aa, şunu vereyim mi?
sırayla yapacağız. Hem büyük mak-, şeyi uzay makinesi hem de küçük uzay gemisini yapacağız.
Ama benim kafam kalmadı.
Aa.
Var, bir sürü var.
Ha?
Bak.
Aa, bu da senin olsun.
Ya nasıl takacağım?
Aha.
Yasya kafa yok kafa.
Bulacağız, kafayı da bulacağız. Var, iki tane vardır.
O, bu kafa mı?
İki tane vardır.
Yağız bak.
Evet, o zaman hadi görüşürüz deyin, kapatıyoruz. Sonra oynayacağız.
Görüşürüz.
Sen de görüşürüz de.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.